Kadınlar mücadelesini Gönüllüler takımı kazandı. Gönüller rüzgarı devam ediyor ama erkeklerde neler olacak bilmiyorum. Bu bir kader karşılaşması, kader roundu. Erkekler ilk mücadelesi Batuhan Karacakaya, Gökhan Keser'e karşı. Hazır. Sert bir ikilinin eline düştüler. Hikmet ve Atakan rakiplerini bekliyor. Batuhan düştü. Batuhan düştüğü için başa dönüyor Gökhan. Atakan'ın önünde. Atakan. Gökhan düştü. Ama ayağı değdiği için devam edebilir yüzerek de o geri dönmeyi tercih etti. Onu anlayamadık. Batuhan geçmeyi başardı. Gökhan da rakibin arkasından geliyor. Batuhan atışlarda. Batuhan birde bir. Batuhan ikide iki. Anıl çok güzel savunuyor maşallah kaleyi. Gökhan. Gökhan. Gökhan bir, Batuhan iki. Gökhan yakalayacak mı Batuhan?
Kale boş.
bir sıfır.
Keyfimden yedim Evrim.
Erkekler mücadelesinde ünlüler bir, gönüllüler sıfır. Avatar Atakan Anıl Berk Baki'ye karşı. Hazır. Denge tahtasının üstünde mekanizmalarda Adem ve Gökhan bekliyor. Bakalım nasıl geçecekler. Bu bölüm mücadelenin en riskli bölümü. Anıl tempo kesmeden geliyor. Kutu. Hop hop hop. Anıl iyi misin? Yani mekanizmayla birlikte düştü. Sevgili seyirciler, işte dokunulmazlık oyununda. Evet, Gökhan da sağ olsun yardımcı oluyor. Bu arada Atakan geçmişti. Düşerken platforma basıyor. O yüzden istediği gibi devam edebilir. Ya denge tatlısından ya da yüzerek. Bu bilgiyi de paylaşalım. Hazır. Anıl. Adem yine hazırda bekliyor. Anıl geçmeyi başardı. Kötü bir kaza yaşadı. Mekanizma da kırılmıştı. Atakan geliyor.
Haydi Anıl!
Hikmet Gönüllerin kalesinde. Batuhan da ünlülerin. Anıl da yetişti rakibine. Ve Anıl bir. Atakan, Anıl resmen döndü döndü çıktı. Atakan bir. Anıl iki. Anıl iki, Atakan bir. Kim atacak? Atakan atarsa eşitlik gelecek. Batuhan çok iyi çıkardı. Ve Anıl kaçırdı.
Atakan iki, Anıl iki. Atan alır. Anıl mı Atakan mı? Anıl mı Atakan mı? Aynı anda kaçırdılar. Anıl kaçırdı, Atakan kaçırdı. Sayı parmaklarının ucunda.
Ulan niye bekliyorsun?
Atakan!
Atsana diye buraya mı bekliyorsun Hikmet? Atsana diye buraya mı bekliyorsun? Hamle yapmadın ya. Hamle yapmadın burada atsana artık diye. Öbür tarafı gösterdi. Hamle yapmadın.
Ünlüler iki, gönüller sıfır erkekler mücadelesinde Adem Kılıççı Hikmet Tuğsuz'a karşı. Hazır. Adem mi Hikmet mi?
Haydi haydi.
Batuhan ve Anıl rakiplerini bekliyorlar. Adem atladı, Hikmet atladı. Bu ikili denge tahtasında neler yapacak? Düştüler, Hikmet düştü. Başa döndü. Adem önde.
Bravo Adem.
Anıl izin verecek mi? Adem çok iyi geçti. Hikmet geliyor. Batuhan onu bekliyor. Değdin. Hikmet değdi, geriye dönüyor. Adem önde.
Haydi Hikmet.
Ve Hikmet bu sefer geçmeyi başardı. Adem atışlarda. Gökhan Keser geçit vermek istemiyor. Adem bir. Hikmet süratle geliyor final noktasına.
Yok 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 yok.
Gökhan çıkarttı.
Haydi Hikmet bir tane attı sadece.
Oyunun her tarafında, her bölümünde bir adrenalin var.
Yok.
Hikmet geldi. Adem ikinciyi atamadı henüz. Bakalım Atakan neler yapacak Hikmet karşısında. Hikmet bir, Adem bir. Bir bir. Adem iki. Adem! Üç sıfır.
Kaleyi gördün mü kaleyi? Kaleyi gördün mü kaleyi?
Ünlüler üç, gönüllüler sıfır. Dokunulmazlık oyununda Batuhan Karacakaya, Anıl Berkbaki'ye karşı. Düşürme mekanizmalarının arkasındaki isimler Ogeday ve Adem. Hazır. Batuhan, Anıl süratle gidiyorlar. İki isim buradan iyi çıktı. Anıl önce atladı, Batuhan hemen arkasından atladı. Yan yanalar. Ortak engelleri yarışırken seven bir ikili. Bakalım Ogeday Batuhan'ı düşürecek mi? Adem Anıl'ı düşürecek mi? Batuhan tuttu. İkisi de geri döndü.
Haydi Anıl, haydi oğlum.
Anıl geçti.
Aferin. Bravo Batu.
İki isim de dengeden çıktılar. Süratle sürünmeden geçtiler.
Hadi Adem atamayacak oğlum haydi.
Kaleyi savunan isim Gökhan Keser ve Avatar Atakan. Anıl atıyor, Batuhan atıyor. Anıl bir.
Anıl bir, Batuhan henüz atamadı. Batuhan içinden çıktı. Yok böyle bir şanssızlık. Anıl'a da olmuştu. Batuhan bir, Anıl bir. Bir birler. Anıl iki, Batuhan iki, Batuhan! Ünlüler beş, Gönüllüler sıfır. Henüz sayı kaybetmedi Ünlüler takımı ve gönüllerin şiddetle sayıya ihtiyacı var. Avatar Atakan Ogeday Girişken'e karşı. Hazır. Atakan mı Ogeday mı? Gökhan Keser ve Batuhan Karacakaya. Mekanizmanın başındaki isimler. Atakan atladı, Ogeday atladı. Atakan çıktı, Ogeday. Neler oluyor orada? Birbirlerini itiyorlar. Bir güreş müsabakası izler gibiyim. Atakan vücudunu koydu. Ben geçiyorum dedi. Ogeday da rakibin arkasından geliyor. Ama onu Gökhan bekliyor. Ve büyük bir konsantrasyon. Atakan geçti. Batuhan geçit verecek mi? Ogeday da geçti. İki isim de başarılı geçti. Atakan geldi, Ogeday geldi. Anıl kalesini savunuyor. Adem de ünlüleri savunuyor. Ogeday bir. Atakan. Atakan bir, Ogeday bir. Bir birler. Atakan mı Ogeday mı? Atakan iki. Ogeday yakalayacak mı? Atakan fake attı. Adem müthiş çıkardı. Anıl çıkardı. Kaleciler şov yapıyor resmen. İkiye birler. Adem çıkardı, Anıl çıkardı. Gerçekten tam derbi tadında bir karşılaşma. Ogeday kaçırdı.
Atakan bu tarafta da var. Ortadakini at Atakan.
Ogeday atarsa yakalayacak.
Ogeday'ın önünde var.
Atakan atarsa kazanacak.
Ogeday'ın önünde var topun.
Ve Ogeday kaçırdı. Atakan kaçırdı yine.
Gel buraya gel. İki tane var burada, gel buraya.
Atakan, Ogeday, Ogeday iki, Atakan iki. iki iki. Atan alır. Adem çıkardı, Anıl çıkardı yine. Müthiş çıkarıyor ikisine gerçekten. Ve Atakan! Ünlüler altı, gönüllüler sıfır. Batuhan Hikmet'e karşı. Hazır. Batuhan ve Hikmet süratle mücadeleye başladı.
Haydi Batu haydi.
Adem ve Gökhan denge tahtasında rakiplerini bekliyor. Kaledeki isimler de Atakan ve Ogeday. Batuhan önde, Hikmet arkasında. Kritik yere geliyoruz.
Haydi Batu haydi.
Önce sen misin dedi arkadaşına.
Bravo Batu. Bravo Batu.
Batuhan çok iyi geçti. Hikmet, Hikmet de geçti.
Hadi Hikmet, hadi Hikmet, hadi.
Batuhan önde, Hikmet arkasında. İki isim de
Haydi Batu haydi.
yağ gibi geçtiler. Batuhan atışlarda Ogeday kalesini savunacak. Atakan da Hikmet'i bekliyor.
Haydi Batu harikasın.
Batuhan bir. Batuhan sert atışlara başladı. Hikmet bakalım neler yapacak. Hikmet bir, Batuhan bir. Hikmet de bilekten atıyor.
Bravo Atakan.
Hikmet iki. Hikmet iki, Batuhan bir. Batuhan Ogeday. Bu sefer de Atakan çıkarttı. Batuhan resmen içinden çıktı yine.
Ayağının altında var.
Hikmet çok uzağa giden topunu aldı. Batuhan yakalayacak mı? Ogeday çıkarıyor. Hikmet!
Abi içeriden çıkıyor ya. İkidir bana denk geliyor bu.
Hikmet
Ya Allah Allah değil. İkidir aynısı bana geliyor.
takımının ilk sayısını aldı. altı bir oldu skor. Erkekler mücadelesinde altı birlik skor var Dominik Cumhuriyeti'nde ve bakalım haftanın dördüncü dokunulmazlık oyununda skor bizi nereye götürecek? Sayıyı bu turda kim alacak? Avatar Atakan Gökhan Keser'e karşı. Hazır. Mekanizmada Batuhan ve Ogeday bekliyor. Kaledeki isimlerde Adem ve Hikmet. Gökhan ve Atakan aynı anda atladı. Yine bir omuz omuza göreceğiz. Atakan, Gökhan. Atakan çıktı. Yine durma taktiğiyle şöyle bir bekledi.
Bravo Atakan.
Ogeday.
Bravo.
Atakan geçti. Bakalım Gökhan geçecek mi? Gökhan da geçti. Müthiş geçtiler.
Bravo Atakan. Haydi Atakan öndesin Atakan. Kalede Adem var Atakan.
Ve sırada atışlar var.
Haydi Atakan.
Atakan mı, Gökhan mı? Gökhan atıyor, Atakan atıyor. Henüz isabeti bulamadık. Hikmet otomatiğe bağladı. Adem çıkardı. Hikmet çıkardı. Atakan bir, Atakan iki. Gökhan. Gökhan Adem çıkardı. Adem müthiş çıkardı. Adem bunu da çıkardı. Atakan! Aslan! yedi bir. Dokunulmazlık oyununda skor yedi bir. Ünlüler yedi, gönüllüler bir erkekler mücadelesinde işte o an geldi. Adem Ogeday'a karşı. Eğer Adem kazanırsa erkeklerin galibiyeti gelecek ünlülerde ve dokunulmazlık oyunu uzatmaya gidecek. Ogeday kazanırsa gönüllüler devam diyecek. Artık skor olarak sürekli final oynayacağız. Ve iki isme de başarılar diliyorum. Hazır. Mekanizmaların başında Avatar Atakan ve Hikmet var. Adem atladı, Ogeday atladı.
İşte bu kritik roundda hata gelir mi gelmez mi? Adem! Adem geçti. Ogeday da geçti. Müthiş geçtiler gerçekten. İstekli ve kusursuza yakın oynayan bir ikili izliyoruz Dominik'te. Adem çıktı. Kaleyi Gökhan Keser ve Batuhan takımları adına savunuyor. Bakalım rakiplerine geçit verecekler mi? Adem. Adem attı attı kaçırdı. Ogeday bir. Adem yakalayacak mı? Adem yakaladı, bir bir. Ogeday bir, Adem bir. Gökhan çıkardı, Adem iki. Adem iki, Ogeday bir. Adem! Gökhan! Ogeday, bunda da Batuhan. Ogeday Adem'i yakalayacak mı? Batuhan çıkardı. Batuhan bunu da çıkardı. Adem! Adem'in sayısıyla sekiz birlik skorla dokunulmazlık uzatmaya gidiyor.
Canlar!